Önceki videoda ilk sezonumuzda mükemmel bir başarı elde edip 1. Lig'de şampiyon olduk ve şimdi Süper Lig'de mücadele etme zamanı geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Hemen gelen tekliflere bakarak 4. sezonumuza başlayalım. Marco Tilio takımımızın deneyimli oyuncularından birisi ama Başakşehir bize gerçekten iyi bir teklif yaptığı için kabul edeceğim. Görüşürüz Tilio. Bu arada geçen sezon kiralık olarak aldığım santraforu 2 yıllık kiralamıştım. Bu yüzden bu yılda bizimle birlikte olacak. Birkaç gereksiz oyuncumuzla yollarımızı ayırıyoruz ve bu yıl tam 14 yabancı oyuncuyu kadromuzda bulundurabileceğiz. İlk transferimizi orta sahaya tekrardan deneyim kazandırarak yapıyoruz. Hoş geldin Prutsev. İngiltere'den bir orta saha takviyesi yapıyorum ve rotasyonumuzu genişletiyoruz. Yeni teklifler için hazırlık maçını atlıyoruz. Berkay Yılmaz bizim için önemli bir isimdi ama Süper Lig seviyesinde deneyimi yok. O yüzden yollarımızı ayırmaya karar verdik. Ve onun boşluğunu doldurmak için Fransa'dan bir Senegalli indiriyoruz. Hoş geldin Faye. Rotasyonumuzu güçlendirmek için genç bir İspanyol defans oyuncusuyla anlaştım. Hoş geldin Medina. Medina transferiyle kadromuzu ilk sezonumuza hazırladık. Kadromuzda 11 yabancı oyuncu var ve gerek yaş ortalaması olarak gerek diziliş olarak Süper Lig'de pek karşılaşılmayacak işler deniyoruz. Ben maçları simüle ederken sen de aşağıdan bir like atıp abone olursan çok sevinirim.
All my walls are falling and my heart is beating loud until I hit the ground. Will you stay around until I hit the ground? Will you stay around? Find me in the clouds until I hit the ground. Until I hit the ground. No, no, until I hit the ground. No, no.
Yeni teklifler gelmiş, hemen kontrol edelim. Yedek kalecimiz Kerem'e gelen teklifi kabul etmeyeceğim ama Lerox'un geleceğinde düşünerek gitmesine izin veriyoruz. Görüşürüz Lerox. Elimizdeki parayı antrenman seviyemizi yükseltmek için kullandım ve bir oyuncumuzu daha satıp bir seviye daha arttırıyoruz. Elimizdeki parayı tamamıyla ilerideki sezonlara yatırım olarak harcadık ve kadromuz bu şekilde devam edeceğiz. Bu sezon hedefimiz orta sıraların biraz üstü, yani 7. 8. sırada bitirmek. Umarım başarabiliriz. Galatasaray'la olan maçı kendim oynamaya karar verdim. Çok zor olacak, umarım fark yemeyiz. Daha maçın başladığını bile anlayamadan ilk golü buldular. Osimhen çok rahat bir çalım atarak golünü atmayı başardı. Maalesef fark 2. Sözümü daha yeni bitirmişken üçüncüyü de attılar. Maçı 3-0 yenildik. Bunlar daha tecrübe maçlarımız, birkaç sene içinde şampiyonluğa oynayacağız. Moral bozmak yok. Şansımızdan dolayı bir miktar para geldi. Hemen altyapıya basalım. Fenerbahçe ile maç vakti, umarım bu sefer Galatasaray'dan daha az yeriz ve mücadele verebiliriz. Rakibimiz yine ilk geldiği pozisyondan golü ağlarımıza göndermeyi başarıyor. Sanırım bu sefer yediğimiz gol sayısı 3 ile sınırlı kalmayacak. Ve bu maçı da kazanamayacağımız kesinleşti. Sonuca gidelim. Rezalet bir sonuç daha. Oyuncularımıza kızmıyorum çünkü aradaki kalite farkı ortada ve ellerinden geleni yaptılar. Biz maçlarımıza devam edelim.
Ve Ziraat Türkiye Kupası'nda finale kadar gelmeyi başardık. Rakibimiz ise Galatasaray. Takımımız buraya kadar çok iyi geldi ve ben takımıma güveniyorum. Burada çok önemli bir başarıya imza atabiliriz. Haydi maça geçelim. Lucas Torreira daha 4. dakikadan ağzımızın payını veriyor.
I trace the cracks on the floor tonight.
Olacak iş değil. Jelert kariyerindeki sayılı gollerden birini bize karşı müthiş bir driplingle attı.
Out of sync, lost in the rhythm, I can't quite dream.
Biz de gol bularak maçtan kopmuyoruz. Bravo Neil Cotton.
It's heavy, it pulls me in.
İlk yarıyı geride kapattık ama her an her şey olabilir, değişikliklerimizi yapıp ikinci yarıya başlıyoruz.
Glow, glow, shadow glow, falling deeper. I don't know. Glow, glow, shadow glow, pull me under, don't let go.
Neil Cotton skoru eşitledi. Mükemmel bir geri dönüşe imza attık ama önde değiliz ve şimdi daha çok çabalama vakti. Maçın sonlarına yaklaşıyoruz ve oyuncularım iyice yoruldu, değişiklik yapmak şart.
But it's not my face. Reflections twist in a fevered haze. The crowd is a sea, but I'm still alone.
Uzatmalara gidiyoruz. Kupayı almaya 30 dakika.
Yeah, it's heavy, it pulls me in.
Çaresiz bir gol yedik.
That twisted maze.
Maalesef kupa Galatasaray'ın oluyor ama çok iyi bir mücadele verdik, oyuncularımızı tebrik ediyorum. Bu sezon Süper Lig'de ilk yılımız olmasına rağmen 6. sırada bitirerek bir başarıya imza atarken kupada final oynadık ve kazanmaya çok yaklaştık. Çok başarılı bir sezonun ve bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bursaspor kariyeri hoşunuza gidiyorsa yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.